Evet, evet, evet. İlk bölüm. RÖVANŞ kanalına ilk bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Ee, yayınlayacağımız ilk bölüm genellikle RÖVANŞ kanalına dair e, nasıl kuruldu, e, neden, ne amaçla kuruldu, ekip arkadaşları e, ne için buradalar, onları bir anlatacağız. Şimdi RÖVANŞ kanalı yaklaşık hoca iki bin on dokuz muydu, iki bin yirmi miydi? O civarlarda bir şey.
Vardır.
Bizim Berat Hoca ile karşıt görüşlerimiz meşhurdur. Bilen bilir. Karşıt, yani ben birine iyi dersem o kötü der. Onu tartışırız. Ee, Eden Hazard Sterling muhabbetinde hangisinin prime'ı daha iyi diye bir tartışmaya girdik. Kim daha iyidir hoca?
Eden Hazard.
Eden Hazard, Alpay hocam.
Eden Hazard.
Eden Hazard. Ben Eden Hazard'ın prime'ını savunurken Berat Hoca da Sterling'in prime'ını savunuyordu.
Ezilenin yanında.
Yine yalnızım, anlayacaksınız.
Yaklaşık bir yarım saat kırk dakika hararetli bir atışmadan sonra ben dedim ki e, Berat Hoca'ya şuraya bir kamera koysak büyük izleniriz dedim. Doğru mudur hoca?
Doğrudur hocam.
Bu yaklaşık işte iki bin yirmi pandemi döneminde olan bir konu. Sonrasında iki bin yirmi iki yılında ben bir de mezun oldum. Mezun olduktan sonra bu e, rövanşı ilk kurmayı bir düşünmeye başladım. İlk olarak Berat hocama yirmi iki yirmi üç yıllık kuzenime anlattım. O da zaten bizde hoca bilir misin? Bizde imzalar kalplere atılır.
Tabii.
Kağıtlara atılmaz. beş on dakikalık bir muhabbette ben ana fikriyle her şeyi anlattım. Okey oldu zaten. Sonrasında Berat Hoca ile bir konuşmamızda bir Beşiktaşlı e, birini bulamadık.
Şart. Şart hocam.
İlkten düşündük düşündük bulamadık.
Kanı siyah beyaz akan birisi.
Sonra hani bizim de kafalara uyan, hani her türlü e, piçlik demeyeyim ama <laughs>
Hocam utandırıyorsun bak böyle yani lütfen bana metiyeler düzme yani.
Böyle iltifat...
o tarzda birini aradığımızda akla Kartal'ın hası, Beşiktaş'ın atar damarı Ozi geldi. Ozi ile de görüştük. Hoca kaç dakika sürdü konuşmamız? Çok kısa.
Hemen Beşiktaş'ın hakkını gerçekten savunulmadığını, e, bu tabii yönetim kademesinde de geçerli olan bir durum.
Hı hı. Evet.
Yönetimin de bizi savunmadığı bir ortamda iş kime kaldı? Taraftara kaldı, halka kaldı. Biz de böyle elimizi yumruğumuzu masaya vuralım dedik. Beşiktaş'ın hakkını da burada savunacağız inşallah. Kimsenin de gözü arkada kalmasın. Burada kimseye, ne Fenerlilere ne Galatasaraylılara, kimseye ezildik.
Hocam sakin. Daha başlamadık.
Tamam.
Sakin. <laughs> Sakin. Çok yükseldim hocam.
Sinirlendim. Konu yok mu transfer?
Sakin. Sakin.
Yönetmenimiz.
Sonrasında zaten e, akılda da zaten biz Alpay Hoca'yı yazmıştık. Berat Hoca'yla da konuşmuştuk. E, ikinci, üçüncü kişilerden bir yoklama çekerek Alpay Hoca'dan olacağını da biliyorduk. Hani transferde olur ya.
<laughs>
O da yanıyor zaten.
Hani biliyorduk geleceğini. Ondan sonra da Alpay Hoca'yla da yaklaşık bir on beş yirmi dakika hoca.
Sürmedi herhalde hoca ya.
Sürmedi on beş yirmi dakika yine fikirleri konuşarak.
Aynen. Bir Le- Levent'te Levent'te bir bir beş dakika
Levent de güzel bir ortamda hocayla
Nezih bir otelde.
daha geçti. <laughs> Levent'te bir A V M'nin üst katında.
hocayla aynen anlaştık hocayla da. Sonra ekibimiz bu dört kişilik şahane ekibi kurmuş olduk. Bir alkış.
Şimdi bir RÖVANŞ kanalındaki içerikleri güzel böyle bir e, tane tane anlatalım. İlk olarak objektif içeriğimiz olacak. Objektif içeriğimiz genellikle maçlardan sonra Beşiktaş yorumcumuz Ozi Hoca, Berat e, Galatasaray yorumcusu Berat Hoca, Fenerbahçe yorumcusu Alpay Hoca ile beraber ben de Galatasaray yorumcusu olarak bazen moderatör, bazen yorumcu, buradaki herkes gibi bazen dört kişi, bazen iki kişi olarak yayınlarımız olacak. Derbilerde dört kişi olabiliriz. İki kişiler Beşiktaş, Fener, Galatasaray'da belirlidir. Bazen değişebilir. Ee, ondan sonra bir rating içeriğimiz var. Rating içeriğimizi de bundan bir sonraki gün yayınlanacak. Bir sonraki videoda daha detaylı anlay- anlatacağız. Ee, başka RÖVANŞ içeriği genellikle spor yorumu yapan bir eğlence kanalı diyebiliriz baktığımızda. Yani öyle çok ciddi yorumlar da duyabilirsiniz. Çok böyle makara, e, yarı ciddi diyebilir miyiz hoca? Yarı ciddi derken de sana baktım.
Eğlenceli.
Doğru, eğlenceli.
Yarı ciddi. Bana bir daha ciddi derken bana bakmazsan iyi olur ya. Ciddi derken o tarafa bak.
Yorumlar yapacağız. Hocam var mı başka sizin söylemek istediğiniz bir şey? Zaten izleyenlerimiz de detaylı olarak görecekler.
Zamanla görecekler.
Zamanla görecekler. Var mı hocam?
Yani ben bir iki kelime bir şey söyleyeyim.
Buyur hocam.
Ee, Sterling Hazard'dan başlayan o müthiş kıyasıya rekabet.
Evet.
Yani buralara kadar geldi.
Hı hı.
Ben yine iki sene geçti üstünden hala tek başıma Sterling'i savunuyorum.
Evet.
Ee, biz ve arkadaşlarımız, hocalarımız bu yolda güzel işler yapacağımı düşünüyorum. Aklımızda hayırlısı olsun.
Gerçekten duygulandım.
Alpay hocam var mı bir şey?
Hocam bana bir müsaade.
Hocam bazı şeyler yolda öğrenilir. Bizi devam etsinler, bizi bırakmasınlar, bize sahip çıksınlar. İnşallah güzel içerikler, güzel şeyler yapacağız hocam.
Ağlattı abi, ağlattı da.
Bir tane de ben duygusal şiir okuyacaktım.
Hemen hemen bir yap yorum.
Ben şiir yazdım.
Yap bir güzel bir şeyler sen de söyle. Sonra diğer videolara geçelim.
Ben bir dahaki programa e, akrostiş şiir yazarak bir dahaki programda
Hı hı.
Rövanş üzerinden değil mi?
rövanş üzerinden bir akrostiş Eltüy sözüm olsun.
Tamam.
Tamam, söz olsun.
Tamam hocam.
Adını söylemiyorum ama yazıyorum yani.
O zaman hoca objektife geçiyoruz.
Evet.
Objektifte görüşmek üzere.